Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber aleyhissalatü vesselam Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a Mekke'den Medine'ye hicret ederken ilk geldikleri durak neresiydi? Osman Mescidinin olduğu yer. Yani bunun karşı caddesinde kalan bir yer. Orada Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh oturdular, dinlendiler, namaz kıldılar. Osman Mescidinden sonra buraya geldiler. Ashab-ı İkram, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada karşıladı, burada değil. Buranın hikayesi farklı. Şimdi millet direkt burada olduğunu zannediyor, burada değil. Osman Mescidi'nin orada oldu, karşı mahalle, şu anda yerleşim yeri. Orada oldu hadise. Orada Ebu Bekir Efendimiz konakladı, çadır kuruldu, dinlendiler. Orada karşılandı ve Telal Bedri ilan edildi karşılandı, meşhur. Daha sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mescit inşa edilmesi istedi bu alana. Sonra dediler ki nereye yapalım? Dediler ki Allah Resulü'nün devesini bırakalım. O nereye çökerse oraya bu inşaat yapalım. Ve Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek devesini bıraktılar, buraya çöktü. Cebrail Aleyhisselam diyor onu getirdi buraya çöktürdü. Diğer kaynakta. Ve burada İslamiyet'in takva üzerine. Takva neydi? Allah'a tam bir iman, ihlas ve günahlardan çekinen insanlar. Takva üzerine kurulmuş ilk mescit burası oldu. Ve bizzat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buranın hem ustası hem çırağı, yani hem buranın mimarı oldu, hem aynı zamanda kendisi de kerpiç kardı, tuğla taşıdı. Hatta bir de o hicret yorgunluğunu düşünün. O hicret yorgunluğu üzerinde burada böyle bir mescit inşaatına başlayınca, kolları sıvayınca sahabe-i kiram rahatsız oldu. Ya Resulallah sen zaten Mekke'de on üç senedir çekmediğin kalmadı. Biz sana Medine'ye çağırdık ki gel burada rahat et, biz sana bakalım. Sen gelir gelmez kollarını sıvadın, burada inşaat işi yapıyorsun. Sen yapma ya Resulallah. Ama kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözü dinlendiremiyor. Sonra Hazreti Hamza Efendimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zamanlar elli iki elli üç yaşlarında. elli üçlü yaşlarda Hazreti Hamza Efendimiz dediler ki sen dedi Resulullah nazın geçer, biz söyleyemiyorsan söyle. Hazreti Hamza Efendimiz geldi. Allah Resulüne dedi ki ya Resulallah dedi. Böyle böyle bir durum var, herkes bundan rahatsız. Sen bize emir ver yapalım. Sen git orada gölgelen, hurmanı ye, zemzemini iç, suyunu iç. Karışma ya, biz bunu iş yaparız. Yeter ki sen bizi yönlendir. Allah Resulü dedi ki hayır dedi, hayır. Ben bu mescide çalışacağım, kerpiçi karacağım, tuğlayı koyacağım. Ve bizzat buranın her taşında, her karesinde Allah Resulü bizzat kendisi alın teri var. Ve Allah Resulü bu mescidi inşa ettikten sonra yere kum serptiler. Çatısını hurma dallarıyla yöneldiler. Direkleri hurma kütükleri oldu ve buraya çok güzel bir mescid inşa ettiler. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men tatahhara fi beyti sümme ata mescidil Kuba ve salli fih salaten kâne lehu ke ecri umra. Rivaye bin Mace bir senedi sahih. Sahih rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim takva üzeri Kur'an-ı Kerim'de geçen bu mescitte, Kuba'da abdestini almış bir şekilde gelir ve burada sadece ne diyor? Salaten kâne. Burada namaz kılarsa ona Allah Teala ümre ecri verir diyor. Ümre nasıldı? Ta siz pasaport çıkarmadan düşünün yani ümreyi, değil mi? Pasaport çıkarma, kayıt olma, şirket arama, ıvır zıvır, para transferi, onu çalışma. Hatta bazılarınız biliyorum böyle el emeği göz nuruyla onları parasını biriktirme, senelerce bekleme. Kimisinin yok ondan bundan borçla gelme filan yani. Ve o yolculuğa çıkıp uçak vesaire, oradan sonra Kabe'yi tavaf etme, Sefası, Mervesi, orada yaptığınız ümreleri filan düşünün. Hudeybiyesi, Ciranesi, Teennimi, Zulhuleyfesi, ne kadar zahmetli Sefası, Mervesi. İşte o bütün yaptığınız zahmetlere girmeden şimdi burada iki rekat namaz kılacaksın, ümre sevabını alacaksın. Tamam. Bunun müjdesi var. Allah mübarek etsin. Allah kabul etsin. Şimdi erkekler hemen burada mescide girsinler. İki rekat Allah rızası namaz kılıyorsunuz. Tamam.